Olamaz, kabul etmiyorum böyle bir şey, of ya.
Ay zengin dur bir ya, başımı döndürdün, ne oldu?
Sakin falan olamam Barbie. Gideceğim şimdi o Rüzgar'ın kemiklerini kıracağım. Burnuyla ağzını yer değiştireceğim.
Niye zengin niye, ne yaptı bu çocuk sana, ne yaptı?
Ne demek ne yaptı Barbie? Onun yüzünden maçı kaybettik. Fakirler bizimle çok fena dalga geçiyor. Onun kafasını koparacağım. Böyle kafasını koparacağım o Rüzgar'a.
Hayatım alt üstü bir oyun ya, boş ver, yazık çocuğa.
Ne sadece oyunu Barbie, ne sadece oyunu. Oyun falan değil, çıldırtma beni, sana da kaynarım şimdi.
Ay tamam hayatım, sakin ol.
Lan Rüzgar veledi, hemen buraya geliyorsun. Duydun mu beni? Buraya gel hemen.
Hayır babacığım, gelmek istemiyorum, gelmeyeceğim.
Ulan ne demek gelmeyeceğim? Vallahi gelirim oraya, ağzını yüzünü kırarım. Gel şuraya.
Zengin hayatım biraz abartıyorsun ya, abarttın, baksana çocuk ağlıyor.
Ne abartması Barbie? Pas ver diyoruz vermiyor, artistlik yapmaya çalışıyor. Onun yüzünden oyunu kaybettik. Bütün şehre rezil oldum ya. Bütün şehre fakir bizi yendi.
Ya tamam da çocuk ağlıyor yani ya, biraz üstüne gitmesen mi ki?
Sen karışma, ben halledeceğim.
Nefret ediyorum hala, nefret ediyorum ya. Alt üstü bir futbol maçı ya, bana durduk yere kızıyorlar. İyi şey ben de pas vermemişim ya, ne olacak sanki, alt üstü bir oyun değil mi ya? <laughs>
Rüzgar bak, ondan geriye sayıyorum. Hemen burada olmazsan ben geleceğim, çok kötü yapacağım seni. 10, 9, 8, 7, 6.
Tamam ya, geliyorum ya, tamam ya, of ya, of.
Ulan Rüzgar, utanmadan hala o formayı mı giyiyorsun? Çıkar bakayım şunu.
Olur çıkarırım, ben zaten Fenerli olmak istemiyorum ki, ben Galatasaraylı olmak istiyorum. Zorla bana Fener'i tutturuyorsun.
Arkadaşlar Arda Galatasaraylı, Rüzgar ise Fenerbahçeli. Peki siz hangi takımı tutuyorsunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Ulan bize hem maç kaybettiriyorsun hem de Fener'e laf mı söylüyorsun sen?
Hayır, laf falan söylemedim. Sadece Fenerli olmak istemiyorum dedim. Evet babası kötü bir şey söylemedi. Sadece Galatasaraylı olmak istiyormuş.
Ulan senin gibi evlat olmaz olsun be, olmaz olsa. Demek Galatasaraylı olmak istiyorsun ha? Demek Galatasaraylı olmak istiyorsun. Bize maçı kaybettirdiğine çok sinirlenmiştim ama buna daha çok sinirlendim.
Aa babacığım, benim fikirlerimin önemi yok mu ya? Galatasaraylı olmak istiyorum. Ne olacak sanki?
Demek o aptal fakirler gibi olmak istiyorsun. O zaman senin gibi bir oğlum yok Rüzgar. Defol git, evlatlıktan reddediyorum.
Ya zengin ne diyorsun? Ne evlatlıktan reddetmesi? Oğlumu yollama hiçbir yere. Oğlum olmadan ben ne yaparım? Nasıl yani babacığım ya? Alt üstü Galatasaraylı olmak istiyorum dedim ya, evlatlıktan reddediyorsun beni.
Aynen öyle. Çık git bu kapıdan, tamam mı? Defol git, senin gibi bir oğlum yok. Bütün verdiğin paraları da geri ver.
İyi de babacığım ne yapacağım? Sokakta mı yaşayacağım?
Üşüyeceğim, nerede kalacağım? Evet zengin, saçmalıyorsun.
Ne yapıyorsan yap Rüzgar Efendi, artık beni alakadar etmiyor. Benim Galatasaraylı bir oğlum olamaz.
İyi ve ne hali varsa gör, fakir amcalar senden bin kat daha iyi futbol oynuyor. Galatasaray da Fenerbahçe'den daha iyi.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan? Bittin lan sen! Bittin lan! Bittin!
Hayır hacı vurma, çok canım acıyor, vurma.
Kapa lan çeneni.
Zengin ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Vurma çocuğa, dövme. Oğlum canım oğlum benim, iyi misin? Ne olur cevap ver oğlum. Ay iyiyim ama çok canım acıyor. Ben bu evde bir dakika daha durmam.
İyi duramazsın zaten, kovuyorum seni. Al formayı da beğenmiyordun, al yırttım.
Senden nefret ediyorum baba. Senin gibi baba olmaz olsun.
Nescafe 3'ü bir arada da 4 BMW 1.18 100 iPhone 13.
Ben şimdi uyumaya gidiyorum, geldiğimde burada olmayacaksın. Duydun mu? Yoksa daha kötü yaparım.
Merak etme, gideceğim şimdi zaten.
Babacım ne kadar güzel oyundu değil mi? Ne kadar çok eğlendik değil mi? Kazandık bir de yani.
Ay oğlum helal olsun, siz mi kazandınız?
Evet biz kazandık ama önemli olan eğlenmek, eğlenmek. Kimin kazandı hiç önemli değil, hiç önemli değil. Evet babacım doğru söylüyorsun, önemli olan keyif almak. Ben çok keyif aldım. Ama zengin amca biraz kızmışa benziyordu ya. Çok ciddiye alıyor galiba oyunu. Yok be oğlum, ne ciddiye alsın? Anlık sinirlenmiştir öyle, öylesine. Öyle mi dersin babacım? Rüzgar'a çok sinirli bakıyordu, dövecek gibiydi aynı.
Yok be, kendi oğlunu döver mi hiç, saçmalamayın.
Allah Allah ya, doğru söylüyorsun aslında. Öyle bakıyordu gerçekten, öyle bakıyordu. Ne yapsak babacım acaba, onlara mı gitsek, hem konuşmuş oluruz. Belki küsmüşlerdir bize, çok ciddiye alıyor gibilerdi çünkü. Hayır yani biz eğlenmek için oynadık da onlar kazanmak için oynuyor gibiydi. Evet oğlum doğru söylüyorsun, kazanamayınca sinirlendiler galiba, sinirlendiler. Gel babacım bakalım bir madem o zaman.
Ay benden de selam söyleyin hepsine.
Tamam oğlum hadi madem gel gidelim, en azından kahve falan içeriz. Ben buzlu ejderha meyvesi içeceğim. Ne de olsa onlar zengin, kesin öyle şeyleri vardır bunların.
Ne olur bana para verin, kalacak bir yerim yok, karnım çok aç, ne olur para verin.
Arda oğlum şuna bak, Rüzgar değil mi oradaki? Rüzgar değil mi? Evet babacım, Rüzgar ne olmuş ona? Anlamadım ki oğlum, gel yanına gidelim, gel yanına gidelim. Hadi gidelim babacım, ben de çok merak ettim, ne olmuş acaba?
Fakir amca, Arda orada ne işiniz var?
Rüzgar evladım, asıl senin ne işin var burada, ne işin var? Evet Rüzgar, bu üstünün başının haline, yüzün gözün de şişmiş, ne oldu sana?
Ya ne siz sorun ne ben anlatayım ya, boş verin.
E oğlum yazmışsın ya buraya işte, ne olur para verin, babamdan dayak yedim, çok canım yanıyor, evim yok.
Oğlum okuma yazma varsa niye soruyorsun ya, Allah Allah.
Nasıl ya, zengin seni gerçekten dövdü mü?
Fakir amca görmüyor musun üstümü başımı ya, şu halime bak, yüzüme bak ya, her yerim morardı.
İyi de zengin amca niye böyle bir şey yapsın, futbol maçı yüzünden mi yoksa? <laughs> Yok be, futbol maçı için çocuk mu dövülür ya, çocuk mu dövülür?
Allah o yüzden dövdü fakir amca Arda, vallahi o yüzden dövdü. Neymiş, benim yüzümden kaybetmişiz, Ben Fenerli olmak istemiyorum dedim. Galatasaraylı olmak istiyorum dedim. Beni dövdü. Ben de fakir amca Arda gibi Galatasaraylı olmak istiyorum dedim. Alt üstü ya.
Ulan zengin yazıklar olsun, bunun için çocuk mu dövülür be, çocuk mu dövülür? Babacım sen de kelimelerine dikkat et istersen, bunun için dövülür mü ne ya, çocuk dövülmez direkt. <laughs> Evet oğlum haklısın, özür dilerim, özür dilerim.
Fakir amca sen hiç Arda'yı dövdün mü? Ya da ona çok kızıp ona zarar verecek bir şey yaptın mı?
Hayır böyle bir şey asla yapmam. Arda benim biricik oğlum, biricik.
Doğruyu mu söylüyorsun?
Evet oğlum doğruyu söylüyor tabii ki, babam bana asla zarar vermez. Hani bir iki kızıyor ama olur o kadar yani.
Of ya keşke benim de fakir amca gibi bir babam olsaydı ya. Of ya beni sevseydi.
Rüzgar oğlum öyle deme, çok üzüyorsun beni, çok üzüyorsun.
Arda gibi de bir kardeşim olsaydı keşke ya, delikanlı bir çocuk. Böyle Galatasaraylı olduğumu duyduğunda kızmayacak bir baba istiyorum ya. Çok bir şey istiyorum.
Babacım ya ben çok üzüldüm ya, Rüzgar'ı da bu şekilde bırakamayız, ne yapsak ki? Hayır baksana çocuk evden atılmış, gitse de zengin amca bir daha döver, öldürür bu sefer. Hayır zengin artık ona dokunamaz, dokunamaz.
Nasıl dokunamaz fakir amca, nasıl dokunamaz? Çok kötü döver beni.
Hayır Rüzgar, ben seni evlat ediniyorum artık, sen benim çocuğumsun, benim çocuğum.
Nasıl yani ya fakir amca, gerçekten mi?
Gerçekten mi babacım, Rüzgar'la kardeş mi oluyoruz? Evet oğlum gerçekten, tabii Rüzgar da kabul ederse.
Ediyorum tabii ki, etmez miyim? Tabii ki çok isterim.
Yaşasın be, Rüzgar kardeşim oldu, yaşasın. Benim de bir tane daha oğlum oldu, bir tane daha.
Seni çok seviyorum canım babam, canım kardeşim.
Hadi gel Rüzgar, sana bir kıyafet alalım, böyle yırtık pırtık gezme.
Babacım bak bunu aldık, nasıl yakışmış mı?
Evet canım oğullarım benim, canım oğullarım, çok yakışmış, çok yakışmış. Vallahi Rüzgar süper oldu, mutluluktan yaraların da iyileşti.
Evet Arda ya, sayenizde vallahi çok teşekkür ederim canım kardeşim ya, canım ailem.
Hadi çocuklarım gelin biraz futbol oynayalım, futbol. Olur babacım, süper olur valla.
Yaşasın be, sonunda düzgün futbol oynayan bir ailem var. Hayır olamaz, eski babam geliyor, beni dövecek.
Merak etme oğlum, ben varken kimse sana bir şey yapamaz, kimse. Babacım şuna hesabını soralım, Rüzgar'a yaptığının bedelini ödetelim. Merak etme oğlum, aynen öyle yapacağız, aynen öyle.
Ulan utanmaz nankör, gittin Galatasaray forması mı giydin? Bir de utanmadan bu Allah'ın fakirleriyle takılıyor, şuna bak. Senin gibi çocuğum olduğu güne lanet olsun be, lanet olsun.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen Rüzgar'la, ne biçim konuşuyorsun? Evet ya, kaç yaşına gelmişsin, adam olamamışsın hala, adam olamamışsın.
Siz karışmayın aptal fakirler, oğlumla benim aramda bir mesele bu.
Ben artık senin oğlun değilim.
Aynen öyle, Rüzgar artık senin oğlun değil, o yüzden hiçbir şey diyemezsin ona, hiçbir şey de yapamazsın.
Ne saçmalıyorsunuz lan siz, ne saçmalıyorsunuz?
Rüzgar artık benim oğlum, evlat edindim onu, evlat edindim.
Aynen öyle, artık beni seven bir babam var ya, dövmüyor beni, Kötü konuşmuyor benimle.
Evet, artık onu çok seven bir ailesi var ve Rüzgar'a zarar vermene izin vermeyeceğiz. Seni futbolda yendiğimiz gibi kavgada da yeneriz şimdi. Döveriz seni.
Aman çok korktum. Futbolda da bu Rüzgar salağı yüzünden yendiniz beni. Yoksa hayatta yenemezdiniz.
Düzgün konuş lan kardeşimle, ağzını yüzünü kırarız seni.
Arkadaşlar yenilmemiz benim suçum muydu? Bence fakir ailesi daha iyi oynadığı için kazandı. Lütfen yorumlara yazın, öyle oldu değil mi?
Zengin bak bas git, vallahi dayağı yiyeceksin şimdi, dayağı yiyeceksin.
Rüzgar'ı almadan hiçbir yere gitmem.
O zaman dayağı yiyorsun zengin amca.
Ben hiçbir yere gelmiyorum. Korkmuyorum artık senden. Korkmuyorum.
Rüzgar bak çok kötü döverim. Çok kötü, gel buraya hemen.
Hadi lan oradan, dövüyormuş. Hadi lan gel lan, sıkıyorsa döv lan, sıkıyorsa. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız, bu zengin amcayı dövelim mi, bu seferlik gitmesine izin mi verelim? Lütfen yorumlara yazın.
Ya bence dövelim gitsin ya. Bunun gideceği yok ya. Arkadaşlar yine de yorumlarınız çok önemli. Harbiden yazın.
Döversek hastanelik ederiz ama hastane.